Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün güzel bir tarifim var yine size. Hem de kolay, pratik. Ece okuldan geldi. Şimdi onun karnını doyurmak için hemen bir bardak süt, bir yumurtayla yapacağım bir hamur işimiz var. Hemen şöyle yoğurma kabımın içine yumurtamı aldım. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz koydum.
Anne sana bakar mısın? Ben karıştıracağım abla.
Al.
Anne de bunu da karıştıracağız mı?
Evet oğlum, bir bardak da süt koydum.
Ben karıştırmak. Anne ben bununla karıştıracağım. Tamam mı?
Önce şöyle bir su bardağı kadar bir su koyayım. Un koyayım pardon. Doruk benim kafayı karıştırdı. Hemen şöyle bir kıvamına bakayım. Ondan sonra makinede biraz katı bir hamur yoğuracağız. Az daha un gerekiyor. Evet. Biraz yoğurunca hamurun katılığına bakarız. Yarım pakete yakında kabartma tozu koydum şöyle üzerine. Şimdi hamurumuzu makineye yerleştirelim. Yoğurmaya başlasın. Evet, hamurum yoğruldu. Hemen şöyle kaldırayım. Hiçbir daha un koymadım. Unu yeterli oldu. Şöyle, evet, bir bardak süt, bir tane yumurta. Maya yok, kabartma tozu var. Hemen olduğu yerde de hamurumu açacağım. Şöyle. Burası biraz daha şöyle zorlandım. Hareket. Şöyle hamurumu şekli güzel olsun diye o kenarlarını şöyle keseceğim.
Bunu da tekrar kızartırız. Bu arada yağımın altını da ocağa koydum. Isınsın diye bekliyoruz. Bir taraftan da hepsinin boyutu aynı olsun. Şu biraz büyük oldu. Şimdi şöyle biraz daha un koyayım ki şöyle üst üste koyacağım çünkü ikisini. Kesemiyorum. Evet. Şu şekilde kesme makarna keser gibi arada da una sokuyorum keskimi. Çıtır çıtır. Gayet güzel. Çocukların çok seveceği bir. Şunu daha kesmek istiyorum. Şunları da keseyim. Çok da ince olmasın. Kalın olmasın. Erişte. Neredeyse erişteden biraz kalın. Evet, bir tane hamurumu ocağa atayım. Bakalım. Daha olmamış. Aynı şekilde ikinci hamurumu da keseceğim. Evet. Hemen ocağıma pişilerimi atmaya başladım. Çerez gibi çıtır çıtır çayın yanına her zaman yiyebileceğiniz güzel bir pişi tarifim. Hem kolay hem basit, hem kolay hem az malzemeli. Çocuklarınıza yaparsınız inşallah. Evet arkadaşlar, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi evet, ilk kızarttığı denemek için attığımızı alalım kenara. O oldu. Hemen şöyle bir karıştırayım. Her yeri aynı anda kızarsın diye ara ara şöyle karıştırın. Evet arkadaşlar, şöyle pişilerimi yağa atıyorum.
Çıtır çıtır.
Evet Doruk, çıtır çıtır.
Arkadaşlar çocukların çok seveceği güzel bir pişi. Hemen okuldan geldiği zaman yapacağınız bir güzel tarif. Şöyle sallayayım. Hepsini beraber şöyle karıştırın ki her yeri aynı anda kızarsın. Çünkü o çatalla falan dönmez. Şöyle sallayalım. Evet. Hamurlarım güzel kızardı. Bir taraftan da Doruk yemeye başladı. Herkese yetecek kadar yaptım çok torunlarıma. Doruk.
Ne?
Evet, herkese afiyet olsun. Gayet güzel çıtır çıtır. Yağ çekmeyen pişilerimiz hazır. İlk hemen de Doruk yemeye başladı. Nasıl olmuş Doruk? Güzel mi? Beğendin mi?
Kızdım.
Eline sağlık. Güzel söylesene eline sağlık diye.
Evet.
Afiyet olsun oğluma. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kapattık mıydı? Tamam.